Oynayalım mı ya Syndra Irelia'ya karşı çok iyi değil ama. Sylas mı? Bir şöyle bir Sylas oynayalım mı güzel ultiler varken? Şöyle bir Sylas oynayalım ya, canım çekti. Sylas'la bir elimizi ısındıralım. Burada bir şeyler değişmiş. Yazılar değişmiş. Daha net yapmışlar. Aslında T P'm var. Böyle başlayalım. Irelia biraz güçlü bu eşleşmede fakat bir yerden sonra e, bir tane kill alıp öne geçersek fark yaratabiliyoruz. Yetişmez ki. Aha. Bas flash'ı ya. Bas flash'ı. Gitme Ekko, nereye gidiyorsun ya? İyi, Maokai Q ile başlamış. Ekko gitti abi, gördünüz mü ya? İnanamıyorum. Olsun, beklediğimden iyi bir takas. <clears throat> Yeni itemlara falan bakmadım. Sen şey P B, P B A'deki itemları falan diyorsun galiba. P B A'deki hiçbir şeye bakmadım henüz. Ee, buraya gelince birlikte oynarız diye dokunmadım. Gelemez herhalde oradan. Q'ya vermediğime biraz pişmanım, yalan yok. Yalnız bayağıdır oynamıyordum, bir garip geldi oyun var ya. Hadi abicim, hiçbir şey alamayacak mıyız? Nerede Irelia? Hiç Irelia'ya bakmadım milyonlarla oyalanırken. Oo, botta fena kan çıkıyor. Graves geldi. Ben de yoldayım. Frizledim burayı. İğrençsin. Wow. Bizim takım el ele, hep beraber tribünü. Syndra Rework'ünü daha deneyemedik arkadaşlar. Ee, bugün Syndra ve Nasus oynayacağım sadece. Bakalım, deneriz. Ya Ignite'ı var. Birileri gelmeden tek yemek üzücü olur. Nasus'ta ne değişti? Q'su range veriyor bayağı artık. Ee, W'su bufflandı, ultisi bufflandı. Bir bakalım. Merhaba. Hoş geldin. Bunlar beni dive'layamaz ama ya. Sana yemezsem. <gasps> Yanlış çara vurdum. Ben de mi öldüm?
Abi ya düz vuruş Sona'ya vurdum galiba. Ya da damage etmedi, emin değilim. Çok fena kaybettik ya. W'sünün attack speed'i bufflandı ya. Attack speed slow'u. O kadar farm bırakıp gidilmez. Ne yapayım? İntihara mı bırakayım adamları?
Worse beatings in prison.
Acısını ben çekeceğim. Zaten daha ilk maçım ya chat. Oha yirmi dört C S'im lan. Adam elli C S. Tamam bayağıdır oynamıyoruz da oyunu. Kardeşim bir yavaş ya. Baksana W'ye falan basamıyorum ya. Niye böyle? Bir şeyler garip oyunda. Alışmam lazım galiba. Tamam bu enayi sağ olsun bizi oyuna geri döndürdü. Flash ultimi attı o. Hatta Graves. İyi bayağı oyuna döndük ya. Shutdown aldım galiba hatta. Nasus! Seni ben oynayacağım.
I'm... Let's see what you
Tüm manam bitti ama olsun. Biliyorlar galiba. Biz de onun blue'sunu alalım o zaman.
No more kings, no more queens, no more mage seekers.
Yine wave kaybediyorum bak. Çok büyük hatalar.
It all ends now.
Orada bir pink ward var. Öldün mü lan? Manam bitti ama top'ta Erik var. Bu arada keşke keşke demeyelim de yani Syndra'yı harbi denemek istiyorum. Meraklar içindeyim.
The mage shall inherit the earth.
Bu arkadaş biraz güçlü. üç bir. yetmiş C S ne ara oldu bilmiyorum. Sormayın. Şampiyonun laning'i çok güçlü ya. Bir tane lifesteal item'ı aldığında her trade'i kazanıyorsun.
I serve no one.
Bir de range'i artıyor utanmadan. İlginç bir charsın ya Irelia. Ee, bizi teklemeye çalışabilir. Biraz manam az aslında.
Bluer the blood, the sweeter it spills.
Bunu vermek zorundayım. Bir mana item'ımızı alalım ya. Irelia da güçlü de ben de güçlüyüm ya. Çok kötü değilim.
Consolidate.
otuz C S gerideyiz ama Irelia olduğu için ya. Sylas'a karşı çok rahat farm yapabiliyor. Bir yerden sonra nasıl durduracağız onu bilmiyorum ama güzel ultilerim var ya.
Question authority, then shoot.
Sona var. Maokai var. Müzik fazla mı?
Time for the king to bow.
Ayar çekebilirim. Yok abi ya. Bu, bu şampiyondan nefret ediyorum ya. Item'ına bakmadım ya. Chat'e bakınca böyle oluyor işte. FIFA değil de God of War oynayacağız işte çıktığında. Eski oyundan başlayacağız çıkmadan bir hafta önce.
I died many deaths myself.
Yeni oyun çıkana kadar her gün God of War. Oğlum ne yapıyorsun ya?
Irelia geliyor.
Whatever they bring,
Hiç pinglemedi, beklemiyordum ya. Ben bot bota roam bakacaktım ama Irelia taptaymış.
Ally has been slain.
O Graves'i yakalayalım, öldürelim. Shutdown var.
they locked up a fool, but let loose a killer.
Item yok ya. Item olsa keserdik. Oo, bu arkadaş çok güçlü.
An enemy has been slain.
Evil? What does any of that even mean?
Itemlara bir bak. Bu ne? Neyse red'i aldık chat. Çaktırmayın. Uh, nice.
Shut down.
No prison can hold me.
Bir Graves ultisini öldüm mü? Neyse red'im var ve...
Chains build revolution, one link at a time.
Oha oğlum, biraz fazla mı vuruyor?
After fifteen years in the dark, I was illuminated.
Güzel bir ulti ver bana sona şuradan hadi.
Shut down.
Tower'ı defendleyeyim.
They work their fingers to the bone, serving a king they'll never meet.
Tekleri bitsin.
Your turret has been destroyed. Killing spree.
Gayet iyi. Vel'Koz biraz güçlü ve sıfır M R'ım var. Vel'Koz bizi süpürebilir. Biraz ayık olalım.
No more kings, no more queens, no more mage seekers.
A K'de M R yok. Aa.
It all ends now.
Tamam.
An ally has been slain. An enemy has been slain. An ally has been slain.
Görmedik ki hiç. Adamlar buradaymış ya. Sıfır vision. Kapı izliyordum. Oo, sen de mi öldün?
Enemy double. Your turret has been destroyed.
Kötü ulti aldım ya. Wave atayım ben.
Shut down.
Oynayışa bir bak.
Birileri yok mu ya?
Turret has been destroyed.
Çok kötü oynadım burayı da. İrelia çok güçlü ya. Ya abicim şaka mısın ya?
Work them the bone serving a king they'll never meet.
Hiç oyunla alakası yok. Bu da mı yayın yapıyor? Nedir olayı?
An ally has been slain.
Oo, bu baron. G G ya.
Enemy double kill.
Gel gel. Oynayacağız.
A man who seeks control is a man who needs to die.
Damage'leri yok ya.
Your turret has been destroyed. An enemy has been slain. You have slain an enemy. Shut down.
Hadi bismillah.
Swine and sheep, that's all they are.
Burası tehlikeli biraz. Çok büyük troll.
Down.
Ee öldüm.
Killing spree.
Bizde A D carry var. Bunu hızlı kesebiliriz ama Vel'Koz'un Vel'Koz gerçeği var. Biraz geriyor beni.
A mage seeker tries
Yakaladım ben onu.
Enemy killing spree. And
Base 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 base. Döndü ya bu oyun.
attack, retreat.
Korkunç early game'den sonra buralara gelmek çok tatlı oldu.
Now,
Ee, wave geliyor ve bize saldıracak bu. Haberin var değil mi? Ama e, baronlu wave. Kazandık top'ı. Top'ı kazandık. Ee, güzel bir ultim yok ama.
your turret has been destroyed. Rampage.
perhaps I'll take this.
An enemy has been slain.
Hey, o parça.
Once you've seen the truth, Can't keep living the lie. The bluer the blood, the sweeter it
Kaçın kaçın.
An ally has been slain.
Burayı kötü kaybettik.
Ally has been slain.
is how we make it visible.
Drake'i aldık mı? Okey okey, çok kötü değil. Hala mid tower'ın full H P'de durması beni utandırıyor.
They work their fingers to the bone, serving a king they'll never meet. I must show them there is more to life.
Bufflayalım minyonları biraz. Geciksinler.
Let's level the playing field.
Aman gözünü seveyim kral.
Ally has been slain.
Hayır. Ah, o stun'ı yemeyecektim ya.
Shut down.
Güzel. Kai'Sa. Kai'Sa. Bizim Kai'Sa niye vurmuyor hiç? Ekko geldi. Ultin yok Ekko, gözünü seveyim. Aha öldüler.
An enemy has been slain.
Vur oğlum hepsine. Da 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 da.
An ally has been slain.
T P'm var ama otuz saniyeye doğuyor. W attı Graves'e. Graves'e bakın. Çok kısa sürdü lan. Ee, geçemiyor ki bizim çocuk.
An enemy is unstoppable.
Vel'Koz sıkıntı biraz ya. Allah'ım T P gelmiş, görmedim.
Question authority.
E hiçbir şey yok mu? Leli'yi öldürmemiz lazım.
An enemy has been slain. You have slain an enemy.
Abo, Vel'Koz vuruyor. Aman kral. Yani Vel'Koz yakalansa tatlı olur ama bir türlü yakalayamıyoruz. Güzel, flash'ını aldık.
Your team has destroyed a turret.
Bir base atalım, bir base atalım.
We will rip the power from their cold dead.
Yap şovunu. Sen busun oğlum, fark etsin.
O ölsün, o ölsün.
An ally has been slain.
Daha gelecek mi bu ulti?
Whatever they bring, I'll mash it.
Bitiremezler ya. Boş yapıyorlar şu an.
From the rubble, true order will
Shut down.
Niye trollediler lan böyle? Face check canavarı. O benim, evet. Son ultisi yedik mi burada beş kişi?
They locked up a boy, but let loose a killer.
Yanlışlıkla bastı. Flash yok. <laughs> Ah, ulan ölüyorum.
Good, evil, what does any of that even mean?
Neden ban yedim? Kimse ban yemedi ya. Birisi trollüyor chatte.
No more kings, no more queens, no more mage shield.
You are banned from chat falan. Merak etmeyin. <laughs>
It all ends now.
Ban yedikten sonra niye ban yedim diye yazıyor musunuz gerçekten? <laughs> Çok tatlısınız ya chat. Tower'a biraz çok mu vuruyorum?
Has destroyed.
Gerçi Rabadon'um var. Mage'ler bu arada A P'den Tower'a damage atıyor. Bilmeyen varsa.
Rampage. An ally has been slain.
Ya.
Enemy has been slain. You have slain an enemy.
Lan! Neyse ki char'ım çok güçlü. T P atacak, T P atacak. Atmasın.
They work their fingers to the bone, serving a king they'll never meet. I must show them there is more to life.
Allah Allah. Maokai ölmüyor chat. Ekko ölüyor. <laughs>
Down. Rampage.
Yanarak öldüm mü? Öldüm.
Shut down.
İleriyi öldürürseniz süper her şey. Ölürseniz oyun biter ama. Aha geliyor. Nasus'ta mana yok. Kaybettik oyunu.
Ekko çok soğukkanlı. Aa, ultin mi yok? Ondan mı manası yok? Neyse bitirmeye gelmiyorlar ya. Problem yok. Bitirmeye gelseler biterdi bu arada ama gelmediler sağ olsunlar.
After fifteen years in the dark, I was illuminated.
Bu biraz troll mü oldu? Hayır ya. Hayır ya.
An enemy has been slain.
Geliyorum.
An enemy has been slain. Double kill.
Kazanmışız.
Shut down.
Wave'siz imkansız beyler.
Their shackles are now my weapon.
Sen al orayı.
<laughs> How's that?
dörde beş kazandılar. Vay be. Ya sen niye bu oyunu oynuyorsun ya? <laughs> Ruh hastası deli. Süremiz yeter ya her türlü.
Your team has destroyed an inhibitor. Your team has destroyed a turret. A summoner.